Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu soğuk havada parkur yapmaya geldim. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım bakalım. Afyon'dayız, parkur başladı bakalım. Evet arkadaşlar, bu soğuk havada Semanur parkuru geçmeye çalışıyor. Tabii parkur alanları biraz buzlu olduğu için annesi yardım ediyor. Evet. Evet.
Geç.
Hadi bakalım, geç içinden. Geç içinden. Evet, evet, evet. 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 İpten tutun, kayarsın.
Gel bakalım.
Evet. Süremiz bitiyor. Hadi çabuk. Çabuk.
Ay bu sallanıyor.
Sizce başarabilecek mi arkadaşlar? Semanur hadi. Evet. Evet, Semanur düştü. Evet. Ama çok kararlı. Üf.
Bir de çıkabilse.
Evet, evet, evet. <laughs> Neden çıkamıyorsun?
Çıkamıyorum işte o yüzden.
Hadi tırman.
Tırman.
Tırman bakalım.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ne kadar soğuk ortalık.
Arkayı döneceksin şimdi.
Ama Semanur büyük ihtimal burada kaldı.
Arkayı dön. At ayağını, ben tutacağım seni.
Dur konuyu değiştireyim arkadaşlar. Bakın burada kaldı bence. Bak anne demeye başladı.
Ya anne, öbür taraftan geçsem olur mu?
<laughs>
Olur, gel. İnebilirsin şimdi.
Oradan geçeyim, buraya geçeyim.
Ne oldu, olmadı mı?
Çıkıp inme yaptı. Hadi.
Tamam, olsun.
Hadi bakalım.
Geçerli olur. Sıkıntı yok. Hadi bakalım.
Altından geç buradan. Buradan. Ha, oraya mı geçeceksin?
Buradan buradan onu bırak.
Onları geç.
İyi.
Bırak artık onu, ayağını kay.
Tamam. <laughs>
Yardım edin.
Tutamıyorum zaten.
Parkuru annen mi geçiyor sen mi? Ben anlayamadım Semanur.
Şimdi ne yapacağız?
İneceksin.
Kaldık mı burada?
Ayağını at öbür tarafa. At. Heh. Tamam.
Burası kolay iş.
Hadi.
Burası kolay iş.
Hadi bakalım.
Ama
Dön bakalım.
Hadi dön bakalım.
anne sen
<laughs> Döndür annesi.
Kaldı.
<laughs> Kaldı.
Kaldı. <laughs> Gel.
Hadi bakalım.
ama geçtim.
Evet evet, geçti.
Geçtin geçtin.
Yürü.
Hadi.
Devam.
Altından. Koş.
Altında.
İyi.
Yavaş.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Kalkıp.
Hadi hadi çabuk.
Hadi.
Son 30 saniye Semanur. Semanur son 30 saniye hadi.
Kalkamadım.
Son 28 hadi.
Denge tahtası.
Annesi tut oradan elinden. Kaygan çünkü buzlu.
Anne bunu tutmama gerek.
Buzlu buzlu tutsun annen hayatım. Evet evet. Parkuru annesiyle birlikte bitiriyor Semanur. Evet. Altından. Üstünden.
Üstünden. Yavaş.
Altından.
Altından.
Üstünden ve
Evet. Kazandı.
bravo.
<laughs>
Anne bu ne?
<laughs> Semanur ne demek istiyorsun?
Orası da tablo.
Geçtin mi?
Şimdi ters gitmek istiyorum.
Hayır, <laughs> yok yok, öyle bir şey.
Ters gideceğim oradan.
Öyle bir şey yok.
Oradan ters gideceğim.
Şimdi buradan mı?
Parkuru yeniden geçiyor arkadaşlar.
Evet, bu sefer kırmızı parkurdan.
Yavaş.
Babacım buzlu yerler, yavaş. Semanur çok kararlı. Soğuk falan işlemiyor Semanur arkadaşlar. Annesi tut sen de elinden. Evet. Dikkat et.
Kafanı vurma tek.
Dikkat et.
Bakın ne kadar zorlandım Semanur sizce arkadaşlar. Yo. Evet, en zor yere geldik. Geç bence burayı. Burayı geç. <laughs> Bence burayı atlasaydın.
Hadi hadi çık.
Hadi.
Ayağını bas oraya. Dön. Evet evet. Tamam, tutuyorum ben seni, korkma. <laughs> Tutuyorum anneciğim.
Al annesi al.
Gel.
Bu parkuru geçemiyor.
Öyle geçiyorum. Şimdi altından atlayacağım.
Hayır.
Hayır, üstünden.
Hayır alt.
Üstünden.
Altından değil.
Evet.
Şimdi burada sıra.
Tut annesi. Evet. Hadi bakalım. 1 2.
Anneciğim sen mi yarışıyorsun ben mi yarışıyorum çocuğum? Hadi bak.
Hayır, bunun altından geçeceğim.
Hayır, altından değil, üstünden.
Altından değil, üstünden o.
Hayır, bunun altından
Ya babacığım, geçilmez oradan hayatım.
Anneciğim çok alçak.
Çok alçak o.
Tamam
geçerim ben.
Evet arkadaşlar, siz de böyle yaramazlık yapıyor musunuz?
geç artık etrafı.
Semanur şu an bize bakın ne kadar.
Ama ben yoruldum.
Bak ne kadar yaramazlık yapıyor bize bak.
Bak hayır hayır.
<laughs>
Yavrucuğum hoş hoş.
Anne bak.
Bu arada burnun kıpkırmızı oldu. Tutunarak, tutunarak.
Kalkamıyor ki, kaldıramıyor kendini.
Hadi, hadi bakalım.
Hadi az kaldı parkur.
Kaç sıram var?
Parkur az kaldı anne.
Kaç sıram var?
Çok çok az süren kaldı.
Son 20 saniyen var. Hadi bakalım.
Bacaklarını yere değirmeden.
Biraz kırmızı oldu ama.
Evet. Evet, burada yardım oluyor çünkü parkurlar buzlu, zor parkur. Evet, son 1, 2, 3, 4 ve
Yavaş aşağı.
Sıra annemle yarışmakta.
başarı. Hayır.
Zaten ben yarıştım ve kazandım yani.
Sen
Baba sıra sende.
yoruldun. Ben yapamam hayatım.
Hayır, yapacaksın.
Ha.
Ay biz yorulduk hadi. Burnunda kıpkırmızı oldu, biraz ısıtalım seni.
Yorulduk, hadi. Hadi arkadaşlarına el salla.
Hadi el salla arkadaşlarına güle güle de.
Videomuzu kapatalım, sonlandıralım. Hadi gel. Hadi Semanur. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın. <laughs> Ve hüsran. Yaramazlığın sonu bakın. Haydi bakalım arkadaşlar. Semanur'un sonu hali. <laughs> Gel buraya tatlım. Gördünüz değil mi? Yaramazlığın son hali arkadaşlar. Siz de böyle anne baba yaramazlık yapmayın.
Gel bakayım.
Sizleri seviyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.